Herkese yeniden merhabalar. TOEFL serimizin 3. videosuyla beraberiz. Bugün sizlere tabii ki öncelikle klasikleşmiş bir şekilde duyuru yaparak başlayacağım. Bugün 3 duyurum var. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle sizin bu videoyu izlediğiniz tarihte 29 Temmuz'da benim doğum günüm. 24 yaşıma girdim. Bir doğum günün kutlu olsunuzu alırım. Teşekkür ederim. Sağ olun. İkinci duyuru 26 Temmuz tarihi itibariyle TOEFL sınavında değişiklikler oldu. Bazı önemli değişikliklerimiz var ve bunlardan size bahsetmek isterim videoya başlamadan önce. Öncelikle artık sınav bazen 3 saat hatta 4 saate kadar uzayabiliyordu. İlk videomda anlattığım gibi eğer hatırlamıyorsanız şuraya alabilirim, size hemen ilk videoya geçebilirsiniz. Orada anlattığım gibi bazen işte ETS yani TOEFL yapan firma işte sonraki sınavlarında koyacağı şekilde farklı formatları içeren sorular koyuyordu. Bunu nasıl yapıyordu? Ekstra reading'e veya listening'e pasajlar ekliyordu. Eğer reading eklediyse ki benim sınavda da benim başıma o gelmişti, 4 pasaj oluyordu. Böylelikle sınav aşırı uzuyordu. Şimdi artık reading'de önemli değişiklikler var. Artık 2 pasaj fix, ekstra bir şey yok. 2 tane pasajdan sorumlu olacaksınız. Sürelerde 18'er dakikadan 36 dakika olacak şekilde ayarlanmış durumda. Listening'de ise yine ekstra bir pasaj yok artık. 5 taneden sorumlu olacaksınız. Yine onda da başka bir değişiklik yok. Writing'de bir değişikliğimiz var. Onu da oraya geldiğimizde o videoda açıklayacağım zaten. Hiç merak etmeyin. Üçüncü ve son duyuru da şöyle Norveç'le alakalı. Zaten söylemiştim, artık kesinleşti yani. Eğitim paralı oldu ve yeni gelen öğrencilerle ilgili hemen araştırma yapmışlar. %80'lik bir azalma var yeni gelen öğrenci sayısında tüm dünyadan. Özellikle Avrupa Birliği dışında 150 bin kron olduğu için benim bölümümden biliyorum. Diğer bölümlerden emin değilim ama 150 bin kron, ben eşleniğini şuraya yazarım Türk lirası olarak. Bu vize dışında ödemeniz gereken para. Hal böyle olunca da kimse gelmemiş açıkçası ve zaten uyarmıştık yani böyle olmasını da bekliyorduk. O yüzden hani şaşırdım diyemem. Her neyse biz konumuza dönelim. Şimdi reading videosunu hatırlayacağınız üzere, hatırlamadıysanız onu da kartlara koyarım, oradan izleyebilirsiniz. Bu videomuzda da yine aynı şekilde ben burada soru tiplerini derledim. Örnek bir pasaj koydum. Tabii ki dinletme kısmını yapamayacağız. O yüzden sadece sorularını koydum. Ama öncelikle ben size soru tiplerini söyleyeceğim. Neler beklemeniz gerektiğini söyleyeceğim. Ve en sonunda size farklı farklı eğitimlerde gördüğüm en popüler 3 taktiği anlatacağım ve videomuzu noktalayacağız. Hazırsanız başlayalım. Şimdi öncelikle 8 tane farklı soru tipimiz var. Hatırlayacağınız üzere Reading'de 10 tane vardı. Burada 8 tane var. Biraz daha işiniz kolay yani burada. Biraz daha hatırlaması kolay olacak. Tek tek hatırlamanıza gerek yok ama ben size hani siz nelerin bekleyeceğini göstermek istediğim için burada bir üzerinden geçeceğiz. Şimdi başlayalım. Öncelikle gist content dediği yani ana fikir, yani ana fikirden ne anlatmak istiyor? Yani buradaki işte atıyorum tartışmanın konusu ne? İşte ne anlatmak istiyor falan filan. Yani bunlardan bahsediyor. Genel olarak popüler bir soru tipi diyebiliriz. Bu arada 28 farklı sorudan sorumlu olacaksınız. 5 farklı pasaj var. 28 soru. 26'sı birer puan değerinde. 2 tanesi de 2 puan değerinde. O 8. Soru tipi. Ona en son geleceğim zaten. Merak etmeyin. İkinci soru tipimiz gist purpose, yani ana fikir, işte amaç, hani burada işte neden hani yapmak istedim, nedendi falan. Hani nedenlerine değiniyor. Burada ne olduğundan bahsediyor, burada nedenden bahsediyor. Farkları bu.
Üçüncü soru tipi en popüler soru tipi. Burada biraz daha detayına giriyor. Yani işte konuşmacıya göre şurada ne demek istemiştir? İşte ne bileyim burada pasajda şurada neden bundan bahsetmiştir tarzı soru tipleri var. Attitude dediğimiz yani tavır, işte profesörün burada neden böyle davrandığı tarzı. Hani onun yaptığı hareketi, yani davranışı yorumlamanızla alakalı bir soru tipi. Function dediği burada işte mesela aslında arka planda ne anlam vardı? Hani profesör burada şunu derken ne demek istedi tarzı böyle bir yorumlama yapmamız gerekecek. Bunları ben böyle söylüyorum ama böyle kafanızda ezberlemenize gerek yok. Zaten sağda ben okurken de beni dinlerken de bakabilirsiniz. Kendiniz de okuyabilirsiniz. Zaten hani öyle ezberleyerek işte aa buradan detail sorusu gelmiş, aa attitude gelmemiş falan filan öyle düşünmenize gerek yok. Burada biraz hani refleks var olacak. Ben size sadece nelerle karşılaşacağınızı göstermeye çalışıyorum. Yani buradaki reading'deki gibi düşünmeyin bunu yani. Orada tek tek taktik taktik gitmenize gerek yok. Sadece connecting content kısmında bir taktik olacak. Onu bahsedeceğim şimdi. Ondan önce biz inference'a geçelim. Inference'den kastımız hani çıkarım, ne yapmak gerek. Yani burada mesela neden hani burada anlatılandan ne sonuç çıkarılabilir tarzı soru bir tipi böyle düşünebilirsiniz. Organization'da da işte atıyorum profesör bir şey anlatırken işte sırasıyla şunu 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 söyledi tarzı bir soru tipi olabilir. Bu da zaten en nadir soru tiplerinden biri olduğu için buna çok değinmenize gerek yok. Çok da yani denk gelme olasılığı bayağı düşük. Ama 8. olan çok önemli çünkü 2 puan değerinde bu soru. Burada olay şu. Burada zaten taktiklerde vereceğim, not alma denen kavram burada işin içine giriyor. Size sınavda kağıt kalem veriyorlar ve siz orada not alırken çok dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü en hassas soru tipi burası. Çünkü puan olarak değeri de yüksek. Burada atıyorum işte Barış'la Ahmet konuşurken işte Barış'ın dedikleriyle Ahmet'in dediklerinin hani iki farklı tablo yapmanız gerekecek hani. Bu en niş kısmı sınavdan, bu listening kısmında. Burada hani onları düzgün ayırabilirseniz eğer hani iki kişinin farklı şeyleri savunduğunu da varsayarsanız oradan mantık çerçevesinde yolunuzu bulabilirsiniz diye düşünüyorum. Burada zaten not almaya değineceğim. Hani ince taktiklerini vereceğim. Hiç merak etmeyin. Bu soru tipleri bu şekilde. Örnek sorularda bu tarz oluyor. Bazen şöyle bir problem var. Burada mesela atıyorum şurada when he says this dediğinde yani şu ikinci soru tipindeki gibi olan kısımlarda size pasajı bir kere daha o kısmını dinletebiliyor. Yani bir hakkınız daha olmuş oluyor. Normalde şöyle oluyor. 5 tane pasaj geliyor. Aynı bunun gibi. Şu an burada 5 soru olduğuna bakmayın. Totalde 28 soru olacak. Her zaman fix. Birinci ve dördüncü pasajlar karşılıklı konuşma. Yani şöyle bir öğrenci geliyor, bir de kampüs çalışanı geliyor. Öğrenci derdini anlatıyor. Kampüs çalışanı da ona çözüm üretmeye çalışıyor. Veya işte hani detaylarını neden böyle olduğunu falan konuşuyorlar. Bu tarz bir soru tipi. 2, 3 ve 5. ise lecture yani ders anlatımı. Hoca öğrencilere bir konu üzerinden bir şey anlatıyor. Yani bu konularda genellikle bilimsel konular oluyor ve hani günlük hayatta çok denk gelmediğiniz konular oluyor. O yüzden ön bilginiz olması da zor. Hani buradaki de o hani niş kısım burası. Burada sıkıntı düşebileceğiniz kısım burası. Bunu unutmayın lütfen.
Burada bahsetmek istediğim şeyler bu şekilde. Şimdi size 3 tane taktikten bahsedeceğim. Hemen onlara geçelim. Şimdi 3 taktikten bahsedeceğim demiştim. Öncelikle ilk en önemli olanlardan birisi şu. Listening kısmında bu arada ben 24 aldım. Hani ben burada 24 almamı şuna bağlıyorum. Ben iyi aktif bir dinleyici rolüne büründüğüm için 24 aldığımı düşünüyorum. Burada çünkü listening kısmında arkadaşlar tabii ki İngilizce bilginiz önemli. İşte kelime bilgisi vesaire vesaire önemli bunlar. Ama asıl önemli olan kısım sizin ne kadar iyi bir dinleyici olduğunuz ve dinlediğiniz şeyi nasıl yorumlayabildiğinizin ölçümü. Burada önemli olan şey bu. Yani şundan bahsediyorum. Farz edelim ki şu an bu videoyu izlerken siz başka bir şeyle uğraşıyorsunuz. Olabilir. Telefona bakıyor olabilirsiniz. Ha, ben şu an beni duyduğunuz için de bana tekrar odaklanmış olabilirsiniz. Aslında burada yapmanız gereken şey, eğer ben bir sınav koordinatörü olsaydım ve ben sınavın cevaplarını size veriyor olsaydım beni dinleyecektiniz değil mi? Sınavda da aynı şekilde sınavın cevapları tamamen o lecture'da veya conversation içerisinde saklı olduğu için bütün odağınızı oraya vermeniz gerekiyor. O an işte ne bileyim sağınızda solunuzda farklı bir teste girecek insanlar olabilir ya da işte test merkezine girmiyorsanız evinizde mesela dikkatinizi dağıtacak unsurlar olabilir. Bunlar olabilir. Bunlar günlük hayatın akışında olan şeyler. Ama ve lakin siz o vakit zarfında tamamen ona odaklanmanız gerekiyor. Zaten not alacağınız için, ki bu en önemli olay zaten, not alacağınız için notlarınıza odaklanmanızı ve bir yandan da bir kulakla işte aktif dinleme yapmanızı tavsiye ederim. Aktif dinleme 3. maddemiz olacak. Ona geleceğim. En önemli şeylerden birisi bu. Kesinlikle gözlerinizi, odağınızı, kafanızı ekrana ve dinlediğiniz şeye vermenizi öneriyorum. İkinci kısımda şöyle güzel bir şey var. Bu psikolojik bir aslında taktik. Şimdi şöyle düşünün. Ben size şu an astronomi anlatayım, atıyorum. Benim en sevdiğim konulardan biri. Ama sizin hiçbir ilginizi çekmiyor olabilir. Olabilir yani, belki sizin ilginizi spor çekiyordur. Ama şurada şöyle düşünün. Beyninizi kandırmanın bir yöntemi. Orada 3 tane lecture pasajı var dedim ya. Orada işte anlatılan konu, sallıyorum, evrim, tamam mı? Evrimle hiç alakanız yok. Hiç sevmiyorsunuz. Ama o an işte o 5 dakika mı sürüyor artık? 3 dakika mı sürüyor? O 3 dakika 5 dakika için kendi beyninizi sanki dünyanın en gerekli, en güzel konusunu dinliyormuşsunuz gibi düşünerek böyle zevkle, şevkle dinlerseniz emin olun daha fazla anlayacaksınız. Ya o an böyle oradan işte kapacağınız bilgiler belki bir iki tane daha fazla olacak. Ya o an kendinizi kandırmaya çalışın. Gerçekten de bir garip bir taktik gibi durabilir ama gerçekten çok işe yarıyor. Emin olun ben de öyle yaptım. Hani ilgimi çekmeyen biyolojiyle alakalı bir konu gelmişti, onu hatırlıyorum ve Sanki böyle benim için astronomiymiş gibi, çok önemliymiş gibi dinledim ve gerçekten de anladım. Bunu siz de uygulayabilirsiniz. Üçüncü taktiğe geçelim dilerseniz. Bu da son taktiğimiz olacak. Üçüncü taktik en önemlisi. Aktif dinleme. Aktif dinleme ne demek? Şimdi aktif okumayı hatırlarsınız. Bir önceki videoda bahsetmiştim. Sanki Türkçe paragraf sorusu çözüyormuşsunuz gibi. Eğer mesela siz orada paragraftan anlayacağınız şeyleri önceden özümlemezseniz, neye bakmak istediğinizi eğer ölçüp biçmezseniz boş boşuna okursunuz. Tekrar tekrar okursunuz. Boşuna zaman kaybedersiniz. TOEFL'da bir kere dinleme hakkımız olduğu için kesinlikle böyle bir lüksümüz yok maalesef ki. O yüzden dinlerken aktif bir şekilde ben ne dinleyeceğim şimdi? Dedim ya 1 ve 4'te mesela kampüste bir öğrenci gelecek. İşte orada bir kampüs çalışanı olacak. Hani olayların nasıl gelişeceğini bilirseniz, ben size önceden söylediğim için bunu bilirseniz buna göre önlem alırsınız. Öğrenci diyecek ki işte ben ders programı yapamıyorum. İşte oradaki kampüs çalışanı sallıyorum. İşte öğrenci işlerindeki kadın. Öğrenci işlerindeki kadın gelip size işte ha şu şu dersleri almayı denedin mi tarzında bir yorum yapacağını mesela beklersiniz. Çünkü en başta size öyle söyledim. Ha, bunun gibi kendinizi hazırlarsanız mental olarak da aktif dinlemeniz daha da daha da coşar, daha iyi sonuçlar alırsınız. Aynı zamanda aktif dinlemeden kastımız dinlerken not almak. Nasıl deneyebilirsiniz kendinizi? İngilizce not almak biraz zor olabilir. Kesinlikle katılıyorum ama şöyle düşünün. Türkçe'de biz mesela eskiden bir <laughs> 10 sene önce falan işte mesela naber yazacağımıza NBR falan yazardık ya, işte sesli harfler falan kullanmazdık. Burada işte uzmanlar da öyle öneriyorlar. İngilizce yazarken de sesli harflerden kaçının veya işte kendinize özel bir jargon belirleyin. Örnek veriyorum. Öğrencinin problemi çözüldüyse tik, çözülmediyse çarpı, işte hani hangisi daha iyi. Atıyorum 3 tane öneri verildi. İşte bu 3 tane öneri atıyorum bir tanesi başarısızlıkla sonuçlandı. İkincisi fena değildi. Üçüncüyü öğrenci beğenmedi. Hani küçük küçük böyle simgelerle, ikonlarla da not alabilirsiniz. Bunu da unutmayın. Gerçekten faydalı oluyor. Ben kendime öyle bir jargon belirlemiştim. Hani birbirleriyle ilişkiler falan kurmuştum. O güzel oluyor. Hani o size kalmış bir şey. Onun taktiği maalesef verilmiyor. Kendi kişisel bir şey olduğu için o artık size kalmış durumda. Bu şekilde kendinizi alıştırabilirsiniz. Türkçe'ye başlayabilirsiniz isterseniz. Mesela ben konuşurken benim dediklerimi aktif bir şekilde dinleyerek not alabilirsiniz. Ekrana bakmadan kağıda bir şekilde yazmayı deneyerek hani böyle başlayabilirsiniz. Sonrasında belki İngilizceye geçebilirsiniz. Hani vaktiniz varsa. Ha, vaktiniz yoksa bununla ilgili çok detaylı videolar var. Aktif dinleme ve aktif okuma da aynı şekilde yine benzer. Bunlarla ilgili çok fazla taktik videoları var. Hani ben işin konunun uzmanı olmadığım için ve bu kişisel bir konu olduğu için size böyle genel geçer bilgi vermiş oldum. Evet, böylece taktik kısmını bitirdiğimize göre kullanabileceğimiz web sitelerinden bahsedeyim. Öncelikle kesinlikle ve kesinlikle kendisi Josh McPherson abimiz. Kendisi benim <laughs> LinkedIn'e de bağlantım.
Kendisi bizzat benim TOEFL sonucuma da tebrik etmişti. Çok iyi bir insan. Gerçekten egoları hiç yok yani. Gerçekten çok iyi bir insan. Onun bu acil durum kursunu kesinlikle ilk kaynak olarak bunu öneriyorum. Ben zaten çoğunlukla öğrendiğim şeyleri de buradan öğreniyorum. Hani onları biraz size Türkçe çeviriyor gibi düşünebilirsiniz beni. Çünkü bazen hani İngilizce dinlemek sıkıcı olabiliyor. Biraz insan Türkçe de dinlemek istiyor. Hani Türkçe de görmek istiyor. O yüzden ben aslında biraz öyle yapıyorum. Burada aslında ana kaynağım burası. Kendisinde zaten TST Prep adında bir sitesi var. Burada görebileceğiniz şekilde. Burada 100 tane örnek soruları var. Ve daha demin gösterdiğim soru tiplerinin hepsini tek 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 bakabilirsiniz. Ben bütün linkleri bırakacağım açıklama kısmına zaten. O soru tiplerine göre 8 farklı soru tipinde ona göre ayırmışlar mesela. Çok hoşuma gitti. Bu da güzel bir taktik olabilir. Bir sonraki sitemizde TOEFL'ı zaten düzenleyen firma olan ETS. Onların kendi kaynakları da var. Buradan bu sayfaya geldiniz. Test Preparation kısmı var. Burada bedava bir Test Preparation kısmı var. Buradaki linke tıkladığınızda gelen sayfada formatını seçebiliyorsunuz. Accessible Formats'a bastığınızda buradan Large Print Version'ı seçebilirsiniz veya işte buradaki gibi hani tek tek bölümlere ayırmışlar. Buradan Listening'den örnek sorulara bakabilirsiniz. Bence çok güzel bir kaynak ama bunu sınava en son girmeye yakınken yapmanızı öneririm. Çünkü bu direkt hani ETS'in kendi hazırladığı sorulara en benzer olduğu için buradan bakmanız daha hani en son aşamada daha güzel olacaktır. Ha, bunu yapana kadar da şöyle bir site var. Best My Test. Burada şöyle normalde listening soruları bulmak zor. Çünkü sizin hani bir de pasaj dinlemeniz gerekiyor ya. Onu işte internette sağlaması güç yani o soruları bulmak zor. O yüzden kesinlikle bulduğunuz sorular altın değerinde. Neyse ki ben size zaten önceden buldum, burada hazırladım siteleri falan. Burada mock testlere girebilirsiniz hani. Burada bayağı bir soru var. Hani istemediğiniz kadar. Hepsinin linkini bırakacağım zaten. Buradan tek tek kendiniz deneyebilirsiniz. Sample teste yani tamamına da girebilirsiniz. Hani size kalmış. Ama burada güzel alıştırma olacağını düşünüyorum. Böyle de bahsetmiş olalım internet sitelerinden ve kapanışı yapalım. Çok teşekkür ederim beğendiğiniz için. 750 aboneye de geçmişiz. İnşallah yani yeni yaşımda dileğim öncelikle 1000 aboneye geçmek. Gerçekten hani ne kadar çok kişiye ulaşabilirsem, ne kadar çok kişiye faydam dokunursa benim için öyle kadar mutluluk kaynağı zaten. Ve bundan sonraki videomuzda Speaking'den devam edeceğiz ve hemen ardından Writing'den devam edeceğiz. Umarım eğer yetiştirebilirsem sözüm olsun. Önümüzdeki 2 hafta içerisinde ikisini de yüklemeye çalışacağım. Size de şimdiden kolaylıklar dilerim. İyi çalışmalar dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.